Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda bu çiçeğin yapımını göstereceğim. Bunu isterseniz İrlanda dantelinde motif olarak kullanabilirsiniz. Yani bu motifleri yerleştirip aralarına İrlanda danteli örüp bluzlar, kıyafetler, şallar yapabilirsiniz. İstediğiniz her şeyi örebilirsiniz. Yahut da sadece süsleme amaçlı kullanabilirsiniz. Ben böyle mesela çanta süslüyorum şu anda. Bunu açık olarak, bunu da kapalı olarak, yani orta yuvarlağını kapattım. Bunu da böyle süslediğim için açık yaptım. Aralarına taş koyabilirsiniz. İstediğiniz süslemeleri yapabilirsiniz. Dantel ipliklerimi katladım. Dantel ipliklerini yavru ağzını 4 kat katladım. Bu biraz daha koyu ve karışık. Ve en zemine de beyaz kullanacağım. Hepsi 4'er kat. Yeşili de öyle. Ben şimdi zemini ördüm. Bu zemini isterseniz anglez örebilirsiniz. Ben sık iğne yaptım. Yani buradaki kordonu istediğiniz şekilde çalışabilirsiniz. Direkt bunun üzerine çalışacağım. Şimdi bunun üzerine direkt sık iğnesini şöyle başlayacağım. Beyazla başlayacağım. Daha sonra üzerine açık yavru ağzı, daha sonra koyu yavru ağzı kullanacağım. Şimdi şöyle bir başlama zinciriyle ilk sık iğnemi yapıyorum. Her bir ilmeğe ikişer tane sık iğne yapacağım. Şu anda bir tane yaptım. İkinciyi de aynı yere yapmış oldum. Hemen yanındaki ilmeğe de birinci sık iğneyi yaptım. İkinci sık iğneyi de yaptım. 1 2 1 2. Evet, birinci sırayı bitirdim. İkişerli olarak sık iğneyi yaptım. Şöyle yuvarladığımda bu kadar yeterli. Burayı da zaten süs olarak kullanacağız. Yani süsleme olarak, sap olarak kullanacağım. Şimdi burada bir zincirle dönüyorum. Şimdi her ilmeğe üçer tane. Yani bu sıranın tabii yapımı biraz zorlayacaktır. Üçer tane sık iğne yapacağım. Ki böyle kıvırcık bir görünüm olsun. Şimdi bir tane yaptım. Bir ilmeğin içine bir tane yaptım. İki tane yaptım. Üç tane yaptım. Her bir ilmeğe 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Bu sıra biraz böyle zorlayacaktır ama artırmamız zaten sadece bu iki sıradan oluşuyor. Bir alttaki ikişerli, bir de burası üçerli. Başka hiç artırmayacağız. Üzerlerine tamamen bütün ilmeklerin üzerine sık iğne olarak gidecek. 3 oldu. Evet, şimdi 1, 2, 3. Böyle. Şimdi artırmalarımız tamamen bitti. Altta ikişerli. Bu ikinci sırada da üçerli artırdım. Her bir ilmeğe üçerli. Şimdi burada artık yukarı kadar, yani örmek istediğiniz ebata kadar hiç artırma yok. Kenarlarda birer zincirle dönüyoruz. Bir zincir çektim. Artık her gördüğüm ilmeği birer tane sık iğne ile yükselteceğiz artık. Çiçeğimizi yapacağız. İstediğiniz büyüklüğe kadar. Daha böyle uzun da örebilirsiniz. Tamamen zevkinize bağlı. Ben şimdi bu sırayı da sonuna kadar tamamlayayım. Yani 3 sıra beyaz örmüş oldum. Her bir ilmeğe birer tane sık iğne yapıyorum. Evet. Görünüm böyle. Sonuna kadar her birini böyle tamamladıktan sonra diğer renge geçişini de göstereceğim. Şimdi açık yavru ağzını kullanacağım. Burada yani birkaç ton daha kullanacaksınız. Mesela diyelim 4-5 renk var. Bordo falan da kullanabilirsiniz. Bunun koyularına ne kadar koyu renk isterseniz açıktan koyuya doğru. Yani renk sıralamasını açıktan koyuya doğru ayarlamak gerekiyor. Sadece önemli olan bu. Şimdi başladım. Her bir sıraya artık birer tane yapıyoruz. Yani artık hiç artırma yok. Her bir ilmeğe birer tane istediğimiz ebat kadar öreceğiz. İstediğiniz kadar yükseltebilirsiniz. Çiçeğin bu enini, boyunu, enini de büyütebilirsiniz. Bunun ortasını göstermiştim çantada. Yuvarlak başlayıp yüz yuvarlak da yapabilirsiniz. Şimdi şöyle parmağımı araya koyarak şu şekilde ilk önce bir böyle biriktiriyorum. Şu şekilde elimle biraz bir form veriyorum. Sonra böyle istediğiniz yerlere dikebilirsiniz. Ben çantaya süs olarak yapacağım. Şöyle dikeceğim. Ortaya isterseniz böyle taşlar da yapıştırabilirsiniz. Bunun ortasını boş bıraktım. Böyle bir şerit örüp bunu yuvarlayıp dikeceğim.
Ters yapmışım. Şu şekilde çevirdim. Bunu alttan dikip bunu da buraya dikeceğim. İsterseniz yapıştırabilirsiniz de. Şu şekilde bunu da bunun gibi ortasına böyle dikeceğim. Böyle. Bunu da istediğiniz şekilde verebilirsiniz. Bu yuvarlak su damlaları gibi bunların içlerine yuvarlaklarını yapıştıracağım. Buraya bir tane gonca gül yapmıştım. Böyle de bir gonca gülde şöyle saplarını bunları dikip bu şekilde böyle süsleyeceğim. Gonca gülün yapımını da göstereceğim. Böyle çanta süslememi ve çiçek yapımını gösterdim. Sapını ister hazır alabilirsiniz. Sapını örme de yapabiliriz. Tamamen yani ben çantayı değil süslemeyi ve çiçek yapımını gösterdim. Bugünkü videom böyleydi. Bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir, faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.